Arkadaşlar merhaba, bu video bilgi amaçlıdır. Reklam veya satış içermez. İyi seyirler. Bepanthen ampul nedir, yan etkileri nelerdir ve ne için kullanılır? Bepanthen etkin madde olarak 500 mg dekspantenol içerir. 5 adet 2 mililitrelik ampul içeren ambalajlarda sunulur. Bepanthen, bağırsak kaslarının gerginlik kaybı durumunda, ince bağırsak iltihabında, kalın bağırsağın iç yüzeyini örten tabakanın iltihabında, el ve ayak parmaklarında görülen uyuşmalarda ve yanan ayak sendromlarında kullanılır. Bepanthen ampulü kullanmadan önce dikkat edilmesi gerekenler ise Bepanthen'i şu durumlarda kullanmayınız. Eğer hemofili adı verilen kalıtsal kan hastalığınız varsa, mekanik nedenlere bağlı bağırsak tıkanıklığınız varsa, dekspantenola veya içerindeki herhangi bir bileşenlere aşırı duyarlılığınız varsa. Bepanthen'i şu durumlarda dikkatli kullanınız. Eğer antibiyotikler, uyuşturucular ve anestezi için kullanılan sakinleştirici, uyku geciktirici özelliğe sahip ilaç grubu ile birlikte kullanılırsa, neostigmin ve benzeri ilaçlarda, ameliyat sonrası idrar tutulumlarında, tıkanıklığa bağlı çalışmayan bağırsak yönetiminde öncelikle tıkanıklığın nedenine yönelik bir uygulama düşünülmelidir. Herhangi bir sıvı ve elektrolit dengesizliğinin ve kandaki protein yetersizliğinin düzeltilmesinde, enfeksiyon tedavisinde, mümkünse gastrointestinal hareketliliği azalttığı bilinen ilaçlardan kaçınılmasında. Bu uyarılar geçmişteki herhangi bir dönemde dahi olsa sizin için geçerliyse lütfen doktorunuza danışınız. Bepanthen ampulün olası yan etkileri ise tüm ilaçlar gibi Bepanthen'in içeriğinde bulunan maddelere duyarlı olan kişilerde yan etkiler olabilir. Alerjiye bağlı olarak ortaya çıkan deri iltihabında, temasa bağlı olarak ortaya çıkan deri iltihabında, cilt kızarıklığı, deride kızarıklık, şişme, kaşıntı gibi belirtilerle görülen cilt rahatsızlığında, ciltte beyaz ya da kırmızımsı kabartılarla belirgin, kaşıntılı ödem ve yanma duygusunun eşlik ettiği cilt hastalığında, içerisi sıvı dolu deri kabarcığı oluşumunda, enjeksiyon ve infüzyon yerinin cilt reaksiyonlarında, cilt tahrişi, kaşıntı. Eğer bu kullanma talimatında bahsi geçmeyen herhangi bir yan etkiyle karşılaşırsanız doktorunuza veya eczacınızı bilgilendiriniz. Bepanthen ampul nasıl kullanılır? Doktorunuz ayrı bir tavsiyede bulunmadıkça günde bir defa veya haftada birkaç defa bir ampul kullanılır. Bağırsak atonisinde yani kasların bağırsağın kasılma derecesini yitirmesi sonucu gevşemesi durumunda kas içerisine veya damar içerisine gerektiğinde tekrarlanmak üzere bir ampul uygulanır. Operasyon sonrası bağırsak duvarının kasılma derecesinin kaybı ve bağırsak hareketlerinin durması ile belirgin bağırsak tıkanmasında profilaksi yani hastalığın oluşumunu veya gelişimini önlemek amacıyla yapılan tedavi girişiminde ameliyat sırasında veya sonrasında damar içine 2 ampul uygulanır. Tedavisi gerektiğinde 6 saatte bir damar içerisine veya kas içerisine 2 ampul uygulanır. Yanan ayak sendromunda ise 2-3 hafta için yetişkinler günde bir ampul deri altına, kas içerisine veya damar içerisine uygulanır. Dekspantenol direkt olarak damar içerisine uygulanmamalıdır. Damar içerisine verilmesi gereken durumlarda serum içerisinde yavaş infüzyon şeklinde uygulanabilir. Değişik yaş gruplarında kullanımı ise çocuklarda kullanımı, yanan ayak sendromunda çocuklar günde yarım ya da bir ampul kullanabilir. Yaşlılarda kullanımı özel bir kullanım gerektirmez. Bepanthen'in saklanması. Bepanthen'i çocukların göremeyeceği, erişemeyeceği yerlerde ve ambalajında saklayınız. 25 derecenin altındaki oda sıcaklığında saklayınız. Son kullanma tarihiyle uyumlu olarak kullanınız. Bu tür videolar izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. İyi seyirler.